Evet, fotoğraf ve sunum. Temel fotoğrafçılık terimleri. Fotoğrafçılığı kavrayabilmek için öncelikle fotoğraf makineleri ve fotoğraf çekme aygıtları ile ilgili temel kavramlara hakim olmak çok önemlidir. Bu temel kavramlar objektif, ekran, vizör, deklanşör, kadraj, pozlamadır. Objektif, fotoğraflanmak istenen görüntünün film ya da sensör üzerinde oluşmasını sağlayan merceklerdir. Objektif genelde silindirik şekilde olur ve fotoğraf makinesinin önüne takılır. Net bir fotoğraf elde etmek için objektif kalitesi çok önemlidir. Fotoğraflanmak istenen yeri gösteren kareye ekran denir. Diğer bir deyişle bir fotoğraf makinesinde ya da kameralı cep telefonunda çekilecek fotoğrafı görüntüleyen kısımdır. Vizör, fotoğraf çekerken fotoğraflanacak alana bakmayı sağlayan pencereye vizör denir. Fotoğraf makinelerinde yaygın olarak küçük bir pencere olarak görülür. Kameralı cep telefonlarında ekran aynı zamanda vizör görevi görür. Deklanşör. Fotoğraf makinesi ve kameralı cep telefonlarında fotoğraf veya video çekmek için basılan düğmedir. Deklanşöre basıldığında kameranın lens açıklığı aralanır, içeri ışık girer ve böylece filmin aydınlanması sağlanır. Kadraj, çekilecek görüntüyü içine alan kareye kadraj denir. Diğer bir deyişle vizörde görünen görüntüdür. Pozlama, bir fotoğrafın aydınlık ya da karanlık olma durumudur. Fotoğraf çekilirken filme ve kamera sensörüne ulaşan ışık miktarı denilebilir. Pozlama ile fotoğraf karesi yakalandığında fotoğrafın ne kadar açık ve de açık ya da koyu olacağı belirlenmiş olur. Film veya kamera sensörü ışığa ne kadar çok maruz kalırsa fotoğraf o kadar açık ve parlak olacaktır. Evet, ödev. Fotoğraf stüdyoları hakkında araştırma yaparak bu stüdyolarda kullanılan araç ve gereçler hakkında bilgi toplayınız. Fotoğraf makinesi fonksiyon ayarları. Beyaz dengesi ve sıcaklığı. Beyaz dengesi fotoğraflarda genel renklerin olduğu gibi görünmesini sağlayan ayardır. Görüntünün daha doğal görünmesi için renkleri ayarlama, ayarlamak anlamına gelir. Fotoğraf makineleri renk yansımalarına aldanır ve beyaz renkleri ayırt edemez. Bu nedenle fotoğrafçının beyaz dengesini mutlaka göz önünde bulundurması gerekir. Bu ayar ile beyaz görünen nesnelerin fotoğrafta beyaz görünmesi sağlanır. Böylece gerçekçi olmayan renk gölgeleri ortadan kaldırılır. Bir fotoğrafta beyaz dengesinin iyi ayarlanıp ayarlanmadığını tespit etmenin en iyi yolu beyaz yerlere bakmaktır. Örneğin beyaz bir duvarın önünde bir nesnenin fotoğrafı çekilirken mum ışığı kullanılırsa duvar sarı veya turuncu tonlarında görünecektir.
Fotoğraflarda renklerin farklı çıkması nedeni her ışık kaynağının farklı sıcaklıklarda ışık oluşturmasıdır. Renk sıcaklığı Kelvin birimiyle gösterilir ve ışığın fiziksel bir özelliğidir. Nötr renk sıcaklığı beş bin iki yüz altı bin Kelvin arasındadır. Bu nedenle fotoğraf makineleri genellikle bu aralıkta ayarlanarak fabrikadan çıkar. Bir manzaranın günün farklı saatlerinde fotoğraflanması. Bu sunumu size göndermemi isterseniz yoruma mail adresinizi yazmanız yeterli olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.